Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Alperen. Bugün maskeli Spike ve şekerci Sandy geliyor. Ve size biraz bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi maskeli Spike var burada. Her girdiğinizde maske değişiyor. El Primo oldu. Burada değişiyor. Ondan sonra her yeni doğduğunda ölüp tekrar doğduğunda da maskesi değişiyor. Şekerci Sandy var burada. Brawl Talk'ta görmüşsünüzdür. Ben bunun videosunu atamadım. Ondan sonra gördüğünüz gibi kulübümüze katılabilirsiniz. Süper Boys Kulübü. Kulübümüzü büyütebiliriz. Gördüğünüz gibi ondan sonra Surge çıktı arkadaşlar bana. Ondan sonra I D'mi görebiliyorsunuz. Y P O Y J C iki sıfır U. Böyle girip I D'mi beni davet edebilirsiniz. Hemen maske Spike'ı deneyelim. Ondan sonra şekerli Jen diye bakalım. Gördüğünüz gibi maskeli Spike böyle, o da güzel bir kostüm. Bir de arkadaşlar bir gelen kostüm daha var. El Primo'nun kostümü. On, onu göstereceğim. Ondan sonra Shelly'nin bir hedef taktı, tahtası var. Ondan sonra o, o var işte. Bir öldürsün bizi, maskemiz değişsin. Maskemiz şu an Brock. Tekrar canlandığımızda bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi şimdi El Primo oldu. Bu böyle değişiyor. Ondan sonra bir tane El Primo'nun kostümü geldi arkadaşlar. Onu size göstereceğim. O da başka hesapta. O hesaba geçeceğim. Birinin hesabı. O da ondan sonra o hesaptan El Primo'nun kostümünü göstereceğim. Hemen çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş dokuz taşa satılıyor. Şekerci Sandy böyle. Arkadaşlar şimdi ben size El Primo'nun kostümü. Arkadaşlar şimdi başka bir hesaba geçtim. Gördüğünüz gibi Atomic El Primo. Özel savaşçı modeli, özel kaplama. Direkt deneyelim. El Atomico. Atomic El Primo böyle bir şey, gördüğünüz gibi on bin yıldız puanı karşılığında satın alabilirsiniz. Güzel bir şeye benziyor. Gördüğünüz gibi böyle renkleri falan güzel. Güzel yapmışlar bu kostümü de. Ben bu kostümü gördüm bu hesapta. Ondan sonra dedim ki o hesaba ım, geçip size bu kostümü göstereyim. Maskeli Spike, şekerci Sandy var. Gördüğünüz gibi Star Park da gelmişti. Şurada biletler var. Star Park gelmiş. Çıkalım şimdi.
Maskeli Spike gördüğünüz gibi bakalım. Özel savaş modeli, özel kaplama. Ondan sonra bir tane de bir şey göstereceğim size. O da Shelly'nin, bakın gördüğünüz yok şu değil. Bu hedef tahtası bende bir tane var. Ondan sonra ondan sonra değişenlerden biri olarak Jessie var. Gözü değişiyor Jessie'nin. Ondan sonra Colt da vardı. Yok, Colt'un değişmemişti. Piper mı değişmişti? Piper'ın şu tokası bir haritada vardı. Ondan sonra şöyle bakıyoruz. Colette de var. Gördüğünüz gibi Sprout animasyon değişti. Ondan sonra daha ne vardı başka? Bir sürü yenilikler geldi böyle. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Sonra görüşürüz. Başka videoda sizlerle görüşmek üzere.